Hepinize merhabalar. Herkese günaydınlar. Bir pazartesi gününden. Nasılsınız kıymetli takipçilerim? Elini al. Heh, öyle dart götür. Nasılsınız kıymetli takipçilerim? Burada ne böyle? Bu hep buz. Şöyle kardan gideyim de ayağım kaymasın. Nasılsınız kıymetli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Çoluk çocuk ama buralar hep şey buzlu, çamur. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle Talha ile pazara gidiyor. Elinde dar takırdatma. Heh. Ayağımda kayar benim. Sabahdan kalktım kıymetli takipçilerim. Ee, sobamı yaktım. Çocukların beslenmesini hazırladım. Talha anne, Talha dedi, anne dedi boğazım ağrıyor, başım şey yapıyor dedi. Bugün okula göndermedim. Şöyle göstereyim sizlere. Bugün okula gitme dedim. Şahin'le Eylül gitti okula.
Sen pazara mı gidiyorsun?
He.
Ay, öyle yerine.
Evet. Ay. Her yer çamur, buz. Eylül'le Şahin okula gitti kıymetli takipçilerim. Konuşamadım ki. <laughs> Eylül'le Şahin okula gitti. Beslenmelerini koydum. Talha bugün okula gitmedi. Evimi topladım biraz. Ondan sonra Dedim bir pazara gidelim Talha'yla. Sen de evde sıkılma. Hem de bir açıl. Yarın okuluna git. Zaten akşamüstü Kur'an kursuna gidecek. Bakayım bir durumuna. Eğer gidemezse bir gün kalır. Yarın gider Kur'an kursuna da. Anne boğazım ağrıyor dedi. Dedim, dediğim gibi <laughs> bana da belli etmiyor. Hap yuttururum, ilaç kullandırırım diye. Talha nasıl oldu boğazın? Ne? Meyve alacağım arkadaşlar çocuklara. Eylül e, halka tatlı istedi. Hem de bir şöyle bir çekim yapayım. Ondan sonra güneşli bir hava var. Şöyle göstereyim. Bu bura duldaya nasıl şeyi buzlu o. Dikkatli bas. Bak hele eğer iyi bir düş, vallahi kırılmadık yerin kalmaz. Kolun, bacağın. Şahin nasıl indi ki sabahına? Kafanı çek, kafanı çek. Şöyle biz pazara doğru gidiyor kıymetli takipçilerim. Nasıl buzlu da yollar. Allah muhafaza vallahi bir düşsen kalkamam. Ağzım yüzüm dondu vallahi. Git. Oğlum. Ay. Yürü oğlum. Evet, şöyle yürü.
Ne ya zaten. Bizim orada bir metre kar lan. On santim ya. Karın yağdı en aşağı yarım metre kar var.
Yürü. Ne oldu? Yürü sür. Ha işte düşecek gibi duruyor. Yürü.
Benim bu usta bakalım.
Abi bakar mısın? yüz elli lira alayım abi. Ay ay ay. Bunlar neymiş? Yürü. Yürü yürü yürü. Talha yürü.
Vallahi şunu götüreyim, eğer işim olmazsa değişirik yani.
Değişir
El salla. <laughs> Aleykümselam. Selam söyle Zülfiye'ye.
Pazara gelirsin.
Yürü. Şeylere çarpma. Gördün Osman abi. El salla. <laughs> Ne geziyor arada lan?
Yürü ya, korkma ya. Neyden korkuyorsun? Allah Allah.
Göbekten korkma. Önüne bak, önüne. Araba geliyor işte. Talha. Çarpar.
Alışverişimizi bitirdik. Eve doğru gidiyor Talha'yla.
Ama şey.
Evet kıymetli takipçilerim, ben eve geldim. Talha'yla alışveriş yaptık. Çocuklara biraz meyve aldım. Kış günü istiyorlar. Vardan anlamazlar, yoktan anlamazlar. Çocuk bayağıdır meyve almıyordum. Evi dolaştık. Yani buzlu, soğuk, zor gezdik. Biraz da çekim yaptım zaten. Eylül e, pazar arabasına ne oldu?
Bir şey yok.
Baktım. Pazar arabası, e, pazar arabasına koyduğum için hani altı çamurlu neydi sehpama koydum. Şöyle üstümde şeyim var. Ceketimi de üstüme örttüm. Şimdi nasıl dövüşüyorlardı. Ondan biraz alışveriş yaptım işte, gezdik dolaştık değil hesap. Havada biraz soğuk, ağzım yüzüm üşüdü. Çekim yaptım. Eylül muz istedi. Muz aldım şöyle. Portakal aldım. Meyve yani. Elma aldım. Havuç aldım. Eylül havuç istedi. Sabahla e, tembih etti, anne dedi tatlı simit al dedi. Eylül. İki poşete geçirdim. Geçirdim yani o alırken. Abiye şöyle kivi aldım. Ondan döndük dolaştık geldik arkadaşlar. Parası olana her yer pazar. Kış günü. Ondan parası pazar arabasına koyduk. Talha biraz boğazım ağrıyor anne dedi. Ben pazara gideceğim deyince ben de geleyim dedi. Beraber gittik. Bir pazar yaptık. Ondan karlar da eriyor ama yine de soğuk geliyormuş. Kar geliyormuş. Ondan mesafeli biraz. Ağzım yüzüm üşüdü. Onda öyle yani. Bugün bizim koyun pazarıydı. Ondan alıyordu. Parası olan alıyordu. Mesela alışverişini yapıyordu. Geziyordu. Öyle bir gittik geldik yani.
Hava da şöyle şey açık ama soğuk yani. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ne işlerle meşgulsünüz? Allah razı olsun yeni gelen abonelerimden. Sizlerin sayesinde destek verenlere Allah razı olsun. O güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kıymetli takipçilerim. Sizlerin sayesinde olacak. Şimdiden Allah razı olsun. Yani dediğim gibi geçenki videomda <clears throat> bir yola çıktık ki videomu yapıyorum mesela bazen mesela ben kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden çıktık bir yola yani. Allah razı olsun diyor. Sobayı da yaktım, kapattıydık. Bir açtık. Sonra bir de anneme uğrayacağım. Kıymetli takipçilerim, şöyle üşür gibi oldum. Sobayı da açtık. Kömür vardı değil mi? Koyduydum ben. Bir de unutkanlık oluyor kıymetli takipçilerim. Yaparken giderken bir dalgınlık oluyor, bir unutkanlık oluyor. Bir randevu da bulamadım. Öyle arıyorum. Bir randevu da şey demedim. Şimdi randevu almayınca gidemiyorum. Sabahından da gitsem çocuklar var. Gittim gidiyorum diyene de sabah ezanı gideceğim oraya. Onda bu kolumdaki yaralar ağrıyor. Kıymetli takipçilerim, mesela sızılıyor. Sedef hastalığı çok zor bir şeyi. Bir yerin ağrıyınca bir, bir tarafı mesela bir yerin dişin sızlasa canın bir şey istemiyor. Yiyemiyorsun, içemiyorsun. Kafan ağrısa bedenin kalkmıyor. Bedenin ağrısa kafan kalkmıyor diyen hesap. Ha, halimize çok şükür, daha başka bir şey vermesin. Sağlığımıza dikkat edelim. Şu dört günlük dünyada kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Kimseye de kötü olmak istemiyorum. Ben şurada üç tane çocuğumla çıktım. Beni karşınıza almayın. Sahte hesabına benim kanalıma gelmeyin. Ne yaparsanız bana hiçbir şey olmaz kıymetli takipçilerim. Yani üstünüze alınma. Ben onu yazana diyorum. Ben oturup da şura ağlayacak, zırlayacak bir insan değilim. Ne oldu?
Sarstı.
Ağlayacak, zırlayacak bir insan değilim. Yakamı şöyle silkelerim. Yoluma devam ederim. Heh. Bu koy diyorsunuz, dilenci diyorsunuz. Bu koy şöyle diyorsunuz. Demirci koy size ne yaptı? Ne yaptı şu demirci koy?
İşini becerirsen ben konuşurum, ben bu işi beceririm diyorsan çık meydana, hodri meydan, çık aç bir kanal, sen de konuş, sen de kazan. Bu işler böyle telefonu alıp da izlediğiniz değil, kolay değil. Ben dokuz aydır emek verdim, emek, emek. Daha da emeğimin karşılığını almadım. Bekliyorum yani. Şifrem de gelmedi. Ben kimseyi de kandırmıyorum. Kendimi de şöyleyim böyleyim diye hiç durmadan diyecek değilim. Sen şeytandan yanasın, ben Allah'tan yanayım. Benim hesabım, kanalıma sahte hesabından gelmeyin. Varsa bir şeyiniz buraya gelin, sen şöyleymişsin din, yüzüme de. Yazanı da biliyorum. Yazanı da biliyorum. Ben insanın, bir insanın adım atışını bilirim. Unutmam. Bir lafı ölsem unutmam. Bir yanlış yapanı, bana yanlış yapanı, bana bir şey diyeni, bana bir şey yapanı, ben yaşadığım şeyi kolay kolay unutmam. Sen kimi kandırıp da bana destanı yazıyorsun? Destan mısın, estan mısın, bir şeysin, kanalın adı şeyi, hesabın adı, sahte hesap. Ya Instagram'ıma ulaşıyorum kimise, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Instagram'dan tamam burayı gittin, burayı hallediyorum. Instagram'a geliyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yapamam. Ben ağlayacak, zırlayacak, oturup da yas tutacak bir insan değilim. otuz, otuz yaşındayım, otuz bir yaşına gireceğim. Hiçbir şeyin acemisi değilim. Yakamı silkelerim, işime devam ederim. Hayatta hiçbir şeyi, bakın arkadaşlar, kıymetli takipçilerim. Bunu bak videomda da söyledim. Bir tane komşumla bak insanı karalarlar. Bir lafına, bir hatasına şu şöyleymiş diller. Ama kadına bir baktım, bana altın gibi söz söyledi. Her şeyi bulun Hacer dedi. Her şeyi bulun dedi. Her şeyi yapan dedi. Bir şeyi bulamam dedi. O da doğruymuş. Ben buraya çocuklarım için çıktım. Sana eğlenceye çıkmadım. İnşallah yazamaz olun. Bir gün yazamaz olun. Ben sana şey diye çıkmadım.
Çok şükür bir şükür. Yapana alır telefonu eline yapar. Bu işler kolay bir şey değil. Bunu yapacağım. Gün boyu yapıyor biz bunu. Gün boyu. Gün boyu yapıyor. Elimizde telefondan geziyor. Şunu yaptık, bunu yaptık. İlk defa çörek çekmişsin Hacer. Hayret diye yazmış. Kardeşim, arkadaşım. Olunca yapan. Olmayınca nereden yapabilir? Ha çocuğumun hatırı kırılmasın, şeysi kırılmasın. Anne sen pişi yapmışsın, şöyle yap dedi de. Ben de yaptım. Olunca yapan, olmayınca yapamam. Ben size hakaret için demiyorum, bağırıp çağırmak için demiyorum. Hatırım varsa buyursun. Her zaman için buyursun gelsin buraya. Hatırını sayarım. Saymanızda uğurlar olsun. Oturup da yas kutmem ben. Benim tarzım değil. Tarzım değil, huyum da değil. Yakamı silkelerim, yoluma devam ederim. Yor, yazıyor, siliyorum. İşine gelme orada siliyorum diyor. Ya kardeşim işime bir... Ne oldu? Kardeşim sen işime geldiğinden değil, sen bir iyi güzel bir yorum yazsan ağzından bal damlıyor derim. Sen düpedüz insana hakaret ediyorsun. Seni gerek duymadığından siliyorum. Siliyorum ya arkadaş, oturacak ağlayacak değilim ya. Bugün benim başıma iş gelse benim üç tane çocuğum dörülür dökülür kalır. Bulaşığımızı yıkarken çekiyorum. Evimizi temiz, temizlik videosu yap dediniz. Yap, yaparım yani. Siz demeden de yaparım. Her şeyin bir sırası var kardeşim. Bu koy dilenci, bu koy şöyle. Demirci koy size ne yaptı? Ne yaptı size? Geçenki Sevil ablanın dediği. Demirci koy size ne yaptı? Herkesin koyu kendine, herkesin memleketi kendine, herkesin ili, ilçesi, koyu, suyu, toprağı, yemesi, içmesi, yapması. Çocukların kurudu iyice hamurdan, fasulyeden, kekten, hamurdan. Kardeşim elimde oldu mu yaparım. Görüyorsunuz yaparım. Her şeyin iyisini yaparım.
Ben buraya hakaret etmek için çıkmadım. Ben buraya şöyle, benim durumum ortada biliyor. Elimden gelenlerin de en güzellerini yapmaya çalışıyorum. Yapman ya. Allah koruyor. Ne diyor size? Şimdiye kadar YouTube yoktu. dokuz ay önce YouTube'um yoktu. Şu dokuz aydan sonra YouTube'um var. Ben arkama bakmıyorum. Arkada arkadalar kalır. Kıymetli takipçilerim, önüme bakıyorum. Oturup da zırlayacak değilim ben. Ne diyen de desin yani. Hiç umurumda değil. Gram umurumda değil. Yakamı silkelerim biter. Ben hakareti sizi kırdıysam özür dilerim. Bana destek veren ablalarımdan, bana destek veren kardeşlerimden bin kere Allah razı olsun. Çok güzel yorumlarınızı alıyorum. Ben bunu sahte hesap açıp da diyene diyorum. Bir laf var bilirsiniz. Demeyeyim şurada. Terbiyesizlik olur. Bir laf var. Kemal Sunal'ın ne dediği bir şu filmlerde kullandığı bir laf var. Bir şeyden anlamıyorsunuz. Yani siz bir şey dersiniz yani de. Benimki terbiyesizlik olur. Bugün de videom böyle oldu. İnşallah severek izlersiniz. İnşallah severek olur. Dediğim gibi kıymetli takipçilerim, birazcık destek. Birazcık yani şu abonem çoğalsın. Çoluğumun çocuğumun için çıktım ben buraya. Üç tane çocuğum var. Mesela eşim kaza geçirdi. Onun da platin var. Çalışıyor, çalışamıyor. Lütfen arkadaşlar, kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Ben kendi yağımda kavrulan bir insanım. Kırıcı olmayalım. Bugün varık yarına yok. Lütfen. Ölümlü dünya. Büyüğümüze saygılı, küçüğümüze sevgili. Bugünlük videom da böyle oldu. Pazarı gezdim. Sabahla kalktık. Sobamızı yaktık. Çocuklar gitti. Talha da boğazı zaten öksürüyor. Boğazı öyle. Anne ben de geleyim dedi. Velhasıl alışverişimizi yaptık. Usulca evimize geldik. Nasip olan buyursun gelsin kıymetli takipçilerim. Benim herkese kapım açık. Kimseye kırgınlığım yok. Kimseye küskünlüğüm yok. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.